Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi şu şemamıza bir daha dönmek niyetindeyim. Ay konusunu şöyle bir özetle işledik. Ama, e, benim niyetim eğer mümkün olursa bu şemada, e, sunulmuş ve temsil edilmiş her bir şeyi anlatmaktır. Ama böyle bir nefeste olacak bir şey değil bu. Kısım kısım gidiyorum. Şimdi ay konusunu bitirdikten sonra ay biliyorsunuz çok yakın bir menzil kabul ediliyor. Uzayın enginliğiyle mukayese edildiğinde dünyanın kapı karşı komşusu gibi bir şey o. Tabii buradaki şeylere baktığınızda Ay'a yönelik seferlerin nispeten sayıca çok olduğunu ve aslında, e, burada işlenen konunun mühim bir kısmını teşkil ettiğini da görüyorsunuz. Yani uzay çağının başından bugüne değin en çok neredeyse ilgilenilen bir konu olduğu izlenimi buradan insana malum oluyor. Şimdi, e, bu gri alanla tarif edilmiş şeydeki bölgedeki işaretlenmiş, yazılmış ve bu haritanın lejandına göre kodlanmış. E, bu kodlama bizim alışık olduğumuz tarzda bir kodlama değil ama ona benziyor. E, bunun okunmasında bazı, e, malumat tabii gerekiyor. Şimdi ama özetle bunları da anlattık. Daha teferruatını belki başka seanslarda anlatmak mümkün. Şimdi bu gri ile, e, boyanmış alanda tarif edilmiş ve, e, yıllara göre tanzim edilmiş, fonksiyonlarına göre tarif edilmiş, başarılı olup olmadıklarına göre tarif edilmiş, faal bulundukları yılları çizgisel ve dikey, e, temsillerle gösteren bir kurguda kurgulanmış olarak, e, Bunu daha da e, ayrıntılandır, ayrıntılandırarak okumak mümkündür. Şimdi ayrıca bunu bir master plan kabul ederek burada e, ismi yazılmış seferlerin teferruatını ilgili ansiklopedi maddelerine veya internetteki sayfalara veya konuyla ilgili yazılmış kitaplara bakarak, dönerek, onları ayrıntısıyla okuyarak e, gibi bir bilgilenme usulü de burada aslında sezdiriliyor. Yani mesela burada diyelim ki ismiyle ve rakamıyla yazılmış herhangi bir şeyin, mesela atıyorum Luna, Luna yirmi üç. Bunu Google'ladığınızda onunla ilgili mutlaka pek çok sayfa çıkar. Çok çeşitli dillerde. Dolayısıyla bunu bir aslında master plan olarak kabul edip daha teferruatlı bilgilenmenin kapısını açan bir cevap anahtarı <laughs> olarak okumak mümkün. Bu bir cevap anahtarıdır. Herkes istediği anahtarı alıp onunla anahtar kelimeyi yazıp ilgili sayfayı veya sayfaları, kitabı veya makaleyi internet kaynaklarından bulabilir. Öyle bir cevap anahtarı olma şeyi de var, özelliği de var bunun. Şimdi bunları söyledikten sonra benim niyetim e, burada buradaki renk düzeninde e, kavun içi diyebileceğimiz veya belki yavru ağzı diyebileceğimiz renk ile temsil edilerek boyanmış alanda yazılmış ve kodlanmış bulunan Venüs e, gezegenine onun araştırılması maksadıyla tertip edilmiş seferlerin umumi bir kronolojisini ve diğer özelliklerini e, şöyle bir özetle sunmaktır.